Merhaba arkadaşlar, bu videoda zmodeller ile araç kaplamayı gösterdim. GTA San Andreas'te aracı modladım. YouTube'da size şikayetçisinizdir. Bu konu hakkında video yok. İlkini ben çektim. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zmodeller ile nasıl araç kaplanır onu göstereceğim. Bunu GTA San Andreas, MTA yani. Sonra ETS2, GTA5 gibi oyunlarda kullanabilirsiniz. Araçlarınızı kaplayabilirsiniz. Şimdi bize lazım olan programlar zmodeller 2.2.4. Bu GTA San Andreas için yeterli bir şey. Eğer GTA 5 ile yapmak istiyorsanız bunun 3'ünü kullanacaksınız. 2,2.4 daha kolay. Sonra bir tane Photoshop lazım. Yani o kaplamamızı belirlemek için bir tane programımız lazım. Ben bunu tercih ediyorum. İndirebilirsiniz. Ben açıklama kısmında linklerini bırakacağım hepsini zaten. Sonra TXD Workshop. Bunu TXD'lerini aktarmak için kullanacağız. Sonra en sonunda script oluşturucu. Bunu da aracımızı tasarladıktan sonra oyuna atmamız için gerekli bir uygulama. Şimdi ilk olarak Photoshop'umuzu açtık. Sonra buradan yeni açıyoruz. Videolar var zaten yapmanın. Genişlik 512, yükseklik 512 olacak. Kaplama buna uygun olmak zorunda. Tamam diyoruz. Şimdi arka plana biz eğer kaplamamızın hani arabanın hangi renk olmasını istiyorsak arka planda onu yapacağız. Ben siyah belirledim. Yani siyah olmasını istiyorum. Siyah yaptık. Sonra benim burada şunu koymak istiyorum mesela. Üstüne ekledim ama o da siyah olduğu için gözükmüyor. Şimdi bunu beyaz yapacağım. Onun rengi beyaz olmasını istiyorum. Sonra bunu kırpma maskesi oluştu dedik. Şimdi bunu böyle beyaz ayarladık. Bunu bir kısma koyuyoruz. Kaplamamız o kısma denk getireceğimiz için yani şu kısma gelsin mesela. Şu kısımda olsun. Buradan işte yazı tipinizi falan seçersiniz. <clears throat> Bunda işte font indir yazın. Skybrush'ta font var zaten. Ben bunu seçtim. Altında mesela kaputa bunu koyacağım. Kaputun resminin altında da bu yazacak. Ben böyle ayarladım. Sonra buradan bir tane daha kapısına koymak istiyorum. Kapısına da bunu koyacağım. Ama gene şey olduğu için siyah. Şunu şöyle bir ayarlayalım. Sonra gene beyaz çekeceğim. Siyahın üstünde beyaz bence güzel oluyor. Böyle yaptık. Kırpma maskesi oluştu dedik. Tamam. Kapıda da bu yazsın istiyorum ben. Yani Göktürkçe Türk. Tamam, resmimiz bu kadar. Bunu kaydedelim. PNG olarak kaydediyoruz.
Tamam. Photoshop'la şimdi işimiz bitti. Şimdi buradan şimdi bize bir araç lazım. Ben araç modelini buraya TXT'lerini falan çıkartmıştım. Sonra bir tane araç lazım şimdi bize. Ben buradan bir tane araç seçeyim. İsterseniz siz GTA Inside'dan indirip aracını seçebilirsiniz. Ama ben de araç kayıtlı olduğu için ben buradan kendi aracımı seçeceğim. Ben bu aracı seçmek istiyorum. Bunun içindeki TXT ve DFF'leri bizim işimize yarıyor. Bunları şimdi alıyorum ben buraya. Diğerlerini de sizle beraber olsun diye sileceğim. Beraber şimdi onları tek tek yapacağız. Şimdi bize bu ikisi lazım. Bir de şimdi TXD Workshop programımızı açtık. Buradaki TXT'yi, bu arada bunların adı 1 ve 2 olacak. Değişirse olmuyor, bozuk oluyor. TXT yazanı attık içine. Sonra buradan export'a basıyoruz. Export all textures to PNG image diyor. Ona bastık. Sonra buradan bizim kendi dosyamızı buluyoruz. Benimki burada. Kaydet diyoruz. Resimler geldi buraya. Sonra bunu alta alalım. İşimiz bitmedi ona da. Bütün resimler şu an geldi. Burada zmodeller programımızı import edeceğiz şimdi. Import'a basıp dosyamız neredeyse onu alıyoruz. Aç diyoruz. Aracımız buraya geldi. Burada işte seçmemiz için falan. Burada da 3D yani nasıl gözüküyor. Sonra buradan böyle lollipop gibi bir şey var. Ona basıyoruz. Buradan aracın kaplamasını buluyoruz. Tek tek deneye deneye bulursunuz ama ben bu aracınkini biliyorum. Şu. Ya genelde Prim N14 Spec yazıyor. Bakın bunu kapattığım zaman aracın kaplaması gitti. Şimdi biz bunun üstünde oynama yapacağız. Şuraya bir ismini yazalım. Kolay bulabilmemiz için. Yazdıktan sonra şurada 3 nokta var. 3 noktaya basıyoruz. Add diyoruz. Buradan biz kaplamayı nereye kaydettik? Kaplamayı biz masa üstüne kaydetmişiz. Masa üstünden şimdi alacağız onu.
Yani kaplamamızı seçtik. Kaplamamız bu. Ok diyoruz. Şurada Assign to Selection var. Ona bastık. Ok dedik. Bakın aracımız geldi ama üstünde mesela bende böyle bir şey oluyor, bilmiyorum tam. Bakın mesela burasında bir kısmı çıkmış. Tavanında bir kısmı çıkmış. Çok bozuk bir görüntü. Şimdi biz Surface Mapping Edit diyoruz. Buradan bu arada işimize yaramayacakları kapatalım ki <clears throat> daha rahat yapalım. Aslında bunların pek bir önemi yok ama işinizi kolaylaştırmak için. Sonra buradan da bu çerçeve oluyor. Biz bir çerçevedekini kapatacağız. Sonra bu tampon, bu arka tampon, bu şey <clears throat> kaportası. Şimdi kaporta bize lazım değil. Kapılar lazım değil. İlk biz bir şu çerçevedeki bozukluğu giderelim. Sonra bunu seçmiştik. Şuradan çerçeveye tıklıyoruz. From Channel kare olanı seçiyoruz. Generate New diyoruz. Force Material'ın tikini açıyoruz. Buradan kendi kaplamamızı buluyoruz. Yani adını kaydetmiştik zaten. Sonra Material'e tıklıyoruz. Kaplama diyoruz. Kaplamamız buraya geldi. Aracımızın çerçevesi de buraya geldi. Şimdi buradan Modify, sonra Move diyoruz hareket ettirmek için. Bakın değiştirebiliyoruz. Biz bunu şimdi küçültelim ki o siyah noktaya gelsin. Ve orada bir şey olmasını istemiyorum. Yani isteyen ayarlayabilir ama bizim için kötü oluyor. Şimdi bakalım. O sorundan kurtulduk. Tavan düzeldi. Şimdi biz kaportaya yazı yazacaktık zaten. Bir kaporta açık kalsın. Şu an bir kaporta açık. Buradan gene Surface Mapping Edit. Kaportayı seçtik. From Channel Generate New Force Material tıklıyoruz. Buradan kaplamayı seçiyoruz. Kaplamamız gene geldi. Hareket ettirmek için Move diyoruz. Bakın buradan ayarlayabiliyoruz. Şimdi boyutunu ayarlamak için Scale'e basıp eğer küçültmek istiyorsanız aşağı kaydırın, büyütmek istiyorsanız yukarı kaydırın. Büyütürseniz eğer buradaki görüntü küçülür. Çünkü tam oturması için. Buraya tam oturtacağız yani. Sonra scale ile büyütüp küçültüyoruz, işte büyüttük. Move'la tam oturtacağız şimdi. Biraz daha büyütmemiz lazım. Büyük kalıyor kaportaya. Biraz daha.
Bunu arkadaşlar siz güzelce ayarlarsınız. Ben sadece anlatma kısmıyla uğraşıyorum şu an. Kaportamızı oturttuk. Şimdi bütün hepsini bir açalım. Aracımız şu an böyle. Böyle yazıyor. Şimdi biz bir sürücü koltuğundaki kapıya gelelim şimdi. Kapıya şu Türk yazısını yapacaktık. Gene Surface Mapping Edit. Siz başka bir yerler yapmak istiyorsanız da aynı yolu izliyorsunuz gene. <clears throat> Bu left oluyor. Şuradan seçtik. From Channel, Generate New, Force Material Thickness açıyoruz. Kaplamaya basıyoruz. Arkadaşlar ben bunu bir oturtup geleyim, yoksa çok uzun sürecek bu. Uğraştırıyor biraz. İşte sizin de tam böyle oturtturmanız gerekiyor. Onu siz ayarlarsınız. Durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, oturttum. <clears throat> Şu anki görüntü, kapımızda yazımız da var. Kaportamızda Ülkü Gaming ve Bozkurtlu Hilal. Şu an arabamızın kaplaması falan böyle. Şimdi biz bunu kaydetmek istiyoruz. Eğer siz ileriki videoda bu video beğenirse ileriki videoda cama nasıl yazı yazıları göstereceğim. Z modeliyle her cama yazabilirsiniz. Eğer TXD Workshop'ta yazanlar var. O eğer Z modelle adam ayarlamışsa yazabiliyorsunuz ama bunda ayarlanmamış mesela. Bunda yazamazsınız TXD Workshop'la. O yüzden Z modellerle yazacağız. Şimdi diğer videoda yaparız onu. Bunu şimdi biz kaydediyoruz. Export'a bastık. DFF olacak burası. Dosya adına 2 yazıyoruz. DFF 2 oluyor. Eğer siz Z modellerle yaptıysanız scriptinizin çalınıp değiştirilmesini istemiyorsanız lock diyoruz, kilitliyoruz. Sonra burası TGA. Burayı San Andreas seçiyoruz. GTA 3 Vice City falan da seçebilirsiniz. Onlara da oluyor. San Andreas seçtik. Buraya da yorumunuzu bırakıyorsunuz. Ben mesela böyle yazdım. Sonra bunu masa üstüne kaydediyoruz. Değiştiriyoruz. Evet dedik. Tamam. Şu an burada. Bu elimizde kalsın şimdi. Buradan TXD Workshop'a geldik. Hani bizde TXD Workshop'ta bir seçiliydi. Şuradaki bir. Image diyoruz. Dur. En alta indirdik. Image. New 32 BPF'yi seçtik. Buradan adını kaplama yapıyorum ben. İstediğiniz yapabilirsiniz. Compressed. Bunu seçiyoruz. Ok dedik. Ha, ilk şeyi seçeceğiz. Pardon. Import'tan yaptığımız kaplamayı Burada kaplamamızı seçtik. Sonra bakıyoruz. Ok dedik. İki kez sol tıklıyoruz. Burayı açmak için. Sonra save txt ve kaydettik. Burayla da işimiz bitti. Şu an buradaki dosyayla buradaki dosyayı şurada dosya açılmış. Şunu bir silelim. Bu dosyayı buraya attık. İkisi var şu an elimizde. Buradan script oluşturucumuzu açtık şimdi. Buradan aracımızla TXT'miz tamam. Şu an oyuna yükleyip hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Araç script'i oluşturuyoruz. Buradan TXT'mizi seçiyoruz. Masaüstü. Birincisini yapmıştık zaten. 1. DFF'de de 2'yi seçtik. Aç dedik. Eklenecek araç ID'si diyor. Mesela 411 Infernus'un MTA'da. Bu MTA için bu arada oluşturmuş script'i. MTA'da 411. Infernus'un üstüne kodlanıyor. Hızı filan Infernus hızlı oluyor. Yani sadece görüntüsü bu. Hız filan Infernus kontrolleri. 411 yazdık. Bu araç ID'leri de siz buradan şey yazabilirsiniz. MTA araç ID yazarsanız ilk siteye tıklayın. Buradan araçların ID'leri yazıyor. Buradan hangi aracı modlamak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Sonra script'i oluştur dedik. Bunu nereye kurduysanız oraya gidiyor. Ben buraya kurmuştum. 411 burada. Bunu adınızı değiştirebilirsiniz işte. Ben böyle yazdım. Şu an dosyamız hazır. Bakın. Bunu şimdi oyuna atabilirsiniz. Ben şimdi videoyu gene durduruyorum. Deneme videosu olarak devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan beraberiz. Aracımız bitti. Aracımızı server'a yükledim. Ülkü Gaming yazısı ve üstteki resim kaportamızda. Yanında da Göktürkçe Türk yazıyor. Aracımız böyle. Yüklediğimiz gibi yani. Şu beyazlıklar falan onları siz ayarlayabilirsiniz. Ben beyaz olarak ayarlamıştım zaten. O kısımları kase surface basarak halledebilirsiniz. Aracımız Infernus modlu işte. Hızı falan hepsi aynı kontrolü. Sadece kaplaması var. Eğer bu video beğenilirse, beğendiyseniz eğer yorumlarda ve beğenerek belirtiniz. Ben Facebook adresimi falan da koyacağım. Yardım edebilirim size eğer yapamadığınız bir yerler falan varsa.
Diğer videoda skin editlemeyi, yani skin üstüne yazı yazacağız. Sonra arkasına mesela isterseniz server isminizi yazabilirsiniz. Ondan sonra da eğer tabi videoya ilgi gelirse yapacağım bunları. Sonra da mesela şu makam araçlarında olan bayrak falan var ya hani arabada, ondan koyacağız. Mesela parça eklemeyi göstereceğim. Başka şeyler de ekleyebilirsiniz ama genelde o kullanıldığı için onu göstereceğim. İlgi gelirse bunları yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu paylaşırsanız da daha çok gösterim alır. Daha çok videoyu getiririm, skin editlemeyi falan. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.